Ve şimdi sırada en güzel ve en sevgili çiftimizi sahneye çağırma zamanı. Büyük alkışlarla Bay Yogi ve eşi Anjali'yi sahneye davet ediyorum.
Yogi anca... Anjali nerede?
Daha demin buradaydı anne.
Nereye gitti ki Anjali?
Yukarı çıkmıştır. Ben bakayım.
Ha.
Dur sen Yogi, istersen hazırlanmaya başla. Ben gidip bakarım, olur mu? Hemen gelirim anne.
Evet öyle daha iyi. Hadi git Purvi. Söyle çabuk gelsin.
Ha, benim bir fikrim var.
Geç kalmasın.
E, hadi Anjali gelene kadar hep birlikte ailece dans edelim.
Ama ben zaten dans ettim.
Hadi hadi.
Anjali yenge. Anjali yenge. Burada değil. Peki bavul nerede?
Hadi.
Müziği durdurun.
Sen ne zaman geldin? Anjali nerede?
Anjali yengeyi her yerde her yerde aradım ama bir türlü bulamadım.
Ama bu nasıl olur? Anjali evde değilse nerede olabilir?
Bilmiyorum. Her yere baktım anne ama hiçbir yerde yoktu.
Daha demin buradaydı. Nasıl olur?
Varış noktanıza ulaştınız.
Varış noktasına ulaştım. Ama bu evliliğin varış noktasına ulaşmasına izin vermeyeceğim.
Al bakalım. Bunu senin için aldım. En azından açıp bakar mısın?
İşte şimdi muhteşem olacak. Priyu'nun hayallerini paramparça edeceğim.
Söyle bakalım, beğendin mi? Güzel mi?
Çok güzel. Bu Sakshi'nin kolyesinden bile daha güzel. Peki bu kolyeyi neden verdin? Yoksa yine beni hırsızlıkla suçlamayı mı planlıyorsun? Yoksa beni yine cezalandıracak mısın? Eğer öyleyse bu kolyeyi istemiyorum.
Yine dinlemeden dır dır konuşmaya başladın. Sana bu kolye senin demedim mi ben? Peki sana ait olan bir kolyeyi nasıl çalabilirsin? Söyle. Hadi cevap ver. Neden hayalet gibi sessiz duruyorsun? Bundan sekiz yıl önce bu kolyenin aynısından Sakshi'ye almıştım. Ve bugün senin için aldım. Sen bilirsin, istersen tut, istersen at.
Tamam. Tutacağım. Ama benim için bir şey yapman gerekecek. Benimle birlikte terziye gelmeni istiyorum. Düğünde giyeceğim elbiseyi teslim etmediler. Ayrıca arabayla gideceğiz. Hem biraz dolaşmış da oluruz.
Aptal kız, delirdin mi? Evde bir sürü misafir var. Ne derler? Muhtar kardeşinin düğününü bırakıp gitti derler.
Hani bana kölen olacağım demiştin? Evet, söyle bakalım. Geliyor musun?
Yedi gün boyunca benden istediğin hiçbir şeye hayır dememeye söz vermiştim. O yüzden seninle geliyorum.
Evet, geleceksin tabii ki. Yedi gün boyunca senin kölen olacağım diyen sensin.
Evet, benim fikrimdi ama şimdi düşünüyorum da bazen benim bile aklıma kötü fikirler geliyormuş. Şimdi şu çeneni kapatacak mısın? Şarkı dinle. Ama, ama...
Hayır, ben o şarkıyı seviyorum. O yüzden dinlemek zorundasın. Unutma, yedi gün boyunca kölem olacağını söylemiştin.
Şu aptal kıza köle olmanın bana bu kadar pahalıya patlayacağını düşünmemiştim. Bir de saçma sapan şarkılar dinlemek zorundayım.
Ve bu arada sen de benimle terzi dükkanının içine gireceksin. Köle.
Merhaba.
Sizden istediğim şeyi yaptınız mı acaba?
Evet yaptım. E, bu muhtarın arabası.
Aman tanrım, muhtar geldi. Burada olduğumu kesinlikle öğrenmemeli. Ne yapacağım ben?
Alo evet, dur biraz. Sen gidip elbiseni al.
Ben, ben mi?
Dükkanın içinde aslan yok, merak etme, seni yemezler. Hadi çabuk ol. Neden heykel gibi dikiliyorsun? Gitsene hadi.
Sen de gelirsen içeri girerim, yoksa burada bekleyeceğim.
Şu oyunların hiç bitmeyecek değil mi? Hadi.
Dükkanın içine giriyorlar. Bir şey desene. Nereye saklanayım?
Ee, tamam bir dakika. Şuraya saklanın siz. Hoş geldiniz. Muhtar dükkanıma teşrif ettiğiniz için çok şanslıyım bugün.
Sarilerim hazır mı acaba?
Evet hanımefendi. Siz neden zahmet ettiniz ki efendim? Elbiseleri ben teslim ederdim.
hayır, Hayır, sorun değil. Muhtar elbiseleri arabayla alalım diye ısrar etti. Hem bu arada dolaşmış oluruz dedi. O yüzden elbiseleri Getirin lütfen.
Peki. Tabii hemen.
Ben mi dedim? Gezmeye gidelim diyen sensin.
Ne fark eder? Öyle ya da böyle ikisi de aynı şey.
Buyurun hanımefendi.
Artık gidelim mi?
Tamam.
Hoşça kalın.
Tanrı'ya şükür. Eğer beni görselerdi bütün plan berbat olacaktı.
Bu evliliği durdurursan senin için daha iyi olacak. Yoksa hayatını mahvedeceğim.
Sen benim hayatımı çoktan mahvettin. Şimdi berbat olma sırası seninkinde. Anladın mı?
Bana meydan okuma. Sonucunda neler olabileceğini gördün. Bu evliliğin gerçekleşmesine izin asla vermeyeceğim. O yüzden benden intikam almak için evlenme fikrinden vazgeç.
Bana çektirdiğin her acının, her çilenin, her ıstırabın intikamını alacağım. Şimdi mahvolma sırası sana geldi Vipav. Çünkü yaralı bir kaplan her şeyden daha tehlikelidir. Anladın mı? O yüzden sen önce kendini düşün, beni değil.
Rekaşi ne oluyor? Endişeli görünüyorsun. Kimi arıyorsun?
Anjali dün geceden beri hiçbir yerde yok. Hala gelmedi. Şimdi misafirler onu sormaya başladı.
Merak etme. Daha yeni mesaj gönderdi. Önemli bir işi varmış. Birazdan gelir.
Kayınbiraderinin düğününe katılmaktan daha önemli ne olabilir ki?
Bak, Yogi onu aramaya gitti. Birazdan gelir.
Abi görmüyor musun? Törenler birazdan başlayacak.
Merak etme, iyi olacak.
Baksana, Anjali nerede?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Ne zamandır onu arıyorum ama telefonunu açmıyor.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Hiç bilmiyorum.
Sen her zaman ablanın yanındasın değil mi? Söyle bana, nereye gitti bu kız?
Bilmiyorum ama bence birazdan gelir.
Evde düğün var. Çabuk git onu bul ve konuş çabuk.
Tamam, gidiyorum.
Alo?
Alo. Abla neredesin? Düğün neredeyse başlamak üzere.
Ben gelene kadar ne yap ne et törenleri durdurmaya çalış, tamam mı?
Peki abla. Plan hazır.
Sen...
O ilaçları nereye ve kimin için götürdüğümü merak ediyordunuz değil mi? O ilaçlar babamın ilaçlarıydı. Babam hasta. Durumu çok kritik. Sizin de bildiğiniz gibi öyle pahalı ilaçları alacak param yok benim. O yüzden, o yüzden Bayan Anjali bana para verdi. Bayan Anjali benim sorunumu, benim çaresizliğimi anladı. Ama siz, siz benim çaresizliğimden şüphelendiniz.
Hayır.
Yanlış bir şey yaptığımı düşündünüz, değil mi?
Ben çok özür dilerim. Benim amacım bu değildi. Hem madem böyle bir şey vardı, neden söylemedin? Sen gizli gizli dışarı çıkınca, yani kim olsa şüphelenirdi. Öyle değil mi? Şey, bir dakika. Lütfen bunu baban için kabul et, olur mu? Şey, bir de bunları da al lütfen. Babana götürürsün. Ben, ben elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Teşekkür ederim Bayan Purvi. Çok teşekkür ederim.
Buri'den şüphelenerek hata ettim. Tanrım, sana yalvarırım, Buri'nin babasına bir an önce şifa ver.
Fil, giyinmemize yardım eder misin lütfen?
Giyinmek mi?
Amcamın düğünü neredeyse başlamak üzere.
Evet Fil, herkes hazırlandı. Bir tek biz kaldık. Ben giyindim ama şalımı bir türlü takamıyorum.
Tamam. Hadi gelin.
Dinleyin. Bugün giyinmenize Aslan yardım edecek. Bakın Aslan da geliyor zaten. Ona deyin ki baba giyinmemize yardım eder misin, tamam mı?
Baba, giyinmemize yardım eder misin?
Evet baba, Fil dedi ki bugün giymemize sen yardım edecekmişsin.
Oo, aptal kız beni rahatsız etmek için yeni bir fikir bulmuş gibi görünüyor. Ama asla pes etmeyeceğim. Ona en zor işleri bile yapabileceğimi göstereceğim. Gelin çocuklar, sevgili çocuklarımı bugün ben süsleyeceğim.
Tamam baba.
Hayır baba.
Ama pantolonunu çıkarmazsan diğerini giyemezsin ki, ha? Ne oldu? Juhi, arkanı dön. Ablandan mı utanıyorsun? Evet, gergedanımız hazır değil mi?
Baba, şu şalı takar mısın lütfen?
Ama ben şalın nasıl takılacağını bilmiyorum ki.
Baba ben yapacağım demiştin. O yüzden yapmak zorundasın.
Tamam, hadi deneyelim. Ver bakalım.
Tamam baba.
Evet, sanırım böyle takılıyordu.
Hayır baba, böyle takılmıyor.
O zaman böyle yapalım.
Hayır baba, böyle de takılmıyor. Evet baba, şimdi mükemmel oldu.
Evet, ikinizi de güzelce süsledim.
Teşekkür ederim.
Baba.
Hı hı. Hey, pantolonunu neden düşürdün? Ne bekliyorsun? Kaldır şunu hadi. Tamam.
Baba, kaldırıyorum ama her seferinde yine düşüyor.
Neden düşüyor ki?
İpini bağlamadık baba, o yüzden. İşte ip burada. Lütfen ipi bağlayabilir misin?
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Sen orada neden gülüyorsun? Gel de şu ipi bağla.
İpi bağlamayı bilmiyor musun? Gel, sana öğreteyim.
Hey, gülmeyin.
Ver Manas. Tanrım, bak şimdi. İpi ilmeğin içinden geçireceksin ve düğüm atacaksın. Ver Manas. İşte böyle. Şimdi sen şuradan tut ve...
Neden ben tutuyorum?
Çünkü öğrenmek istedin.
Öyle bir şey demedim ben.
Tut şunu. Tutsana.
Vay canına baba, gördün mü? Hemencecik öğrendin.
Ne?
Tamam hadi. Pantolonu bağladım. Şimdi sen de giy bakalım hadi. Ondan sonra aşağı in çünkü ip bağlamayı öğretmek dışında başka işlerim de var. Geç kalmayın.
Aa, bakın bakın gelin geldi. Hadi buraya gelin çabuk çabuk.
Piriyu, seni her zaman böyle güzel bir gelinliğin içinde evlenirken hayal ettim. Ama bu şartlar altında evleneceğini hiçbir zaman düşünmemiştim sevgili kardeşim.
Ablam neden gelmedi ki? Eğer gelmezse Piriyu gerçekten evlenecek ve bütün hayallerim paramparça olacak. Hadi abla çabuk ol.
Anjali yenge, nerede kaldın sen? Geri dönmezsen bu cahil köylü kıza katlanmak zorunda kalacağım. Hayatım berbat olacak.
Çelenk töreni için ayağa kalkın lütfen.
Tamam.
Şimdi adaklarınızı adayın. Gelinle damat sırayla yapabilir. Şimdi gelinle damadın şalını bağlayacağım.
Purvi. Hadi bağla kızım.
Peki anne. Şey ben hemen dönerim. Bir dakika.
Ne oldu?
Bu aptal kıza durup dururken ne oldu böyle?
Hoş geldiniz.
Sizden istediğim şeyi yaptınız mı?
Evet evet yaptım. Bluzun içine diktiğim fermuar eski ve bozuk. Bluzu giyen kişi eğilir ya da bluzu çekerse fermuar kendi kendine açılacak.
Şükürler olsun. Fikrimiz işe yaradı.
Neden sürekli dolanıp duruyorsun? Burada ne işin var? Yemek molası mı verdin yoksa?
Şey ben...
Düzgün konuş, neden kekeliyorsun? Hadi geç kalıyoruz, hadi.
Şey... Benim bluzumun fermuarı açıldı. Onu düzeltmeye geldim ama beceremiyorum.
Fermuarı nasıl bozabildin?
Ben nasıl bozabilirim? Şey, kendi kendine bozuldu ve şimdi şimdi de düzeltemiyorum.
Peki ama ben nasıl yardımcı olabilirim ki?
Şey, acaba fermuarı düzeltebilir misin? Hayır, demek istiyorum ki fermuarı çekmeme yardım eder misin?
Şey ben...
Sen, sen, sen ne yaptın böyle?
Ha, sen baksana, hiç böyle elbise dikilir mi?
Sen ne diyorsun anlamadım. Terzi çok güzel dikmişti ama sen her şeyi mahvettin.
Ne?
Keşke senden yardım istemeseydim.
Ama sana yardım ettim ya, benimle dalga mı geçiyorsun? Sinirini benden çıkarma. Şimdi ne yapacağız? Elbiseyi şey ya...
Virendra, çabuk ol oğlum.
Ben...
Peder tören için sizi çağırıyor.
Tamam dayı, tamam.
Hadi çabuk olun.
Ne yapacağım şimdi? Dayı da bizi çağırıyor. Eğer şimdi düğüne gitmezsek geç kalacağız. Eğer eğer üstümü değiştirirsem yine çok geç kalacağım. Ne yapacağım?
Hayır, geç kalmayacaksın. Bekle biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.